Oo. Kardeşim ekmeğimizin peşindeyiz ya. Çok tatlılar. Burada püf nokta. Her şeyi de doğru yapamayız değil mi? İmgeli günlere hoş geldiniz. Çok güzel güneşli, pamuk gibi bulutlu bir günden merhaba.
71,
Anadolu Tat 1071, 1071, 1071. <laughs> Bu birkaç günlük bir vlogun başlangıç videosudur. Bulutlar çok güzel. Şimdi vloga başlıyoruz. Bay bay. Selam. Arabaya bindik sonunda. Kombici geldi. Toplantıya girdim derken bir türlü çıkamadık. Bankada küçük bir işim var. Onu halledip direkt çalışmaya devam etmem lazım. Yarına yetiştirmem gereken şeyler var. Bakın böyle küpelerime küçük kolye uçları almıştım. Şöyle kokteyl şeklinde. Çok tatlı bence. Şimdi bakalım. Buraya koyabilir miyiz? Oo, güzel oldu. Çantamda ne var? Çekelim mi? Böyle bel çantalarını çok seviyorum kışın. Çünkü sırt çantası taktığım için pofuduk pofuduk böyle montlar, atkılar. Her seferinde arkadan onu al bir şey çok zor oluyor. Evet, Black Honey muadili harika Nivea lipstick'imizi kullanıyoruz. Şunun renginin güzelliğine bakın. O kadar güzel kokuyor ki. Ya bu arada Black Honey muadili falan değil tabii ki. Ama rengi harika bence. Bir tane evde şöyle şey buldum. Fisheye. Fisheye. Yani balık gözü. Allah. Biraz kirli. Ama atkılarımızın püskülleri ne için var değil mi? Bayağı temizlendi bence. Şimdi takacağım size. Tabii böyle şeylerle silmemek lazım bunları da. Yani her şeyi de doğru yapamayız değil mi? Bakalım. Hop. Oo. Çok güzel oldu. Bayağı bir geniş açı oldu. Net mi? Net mi? Net mi? Ha! Oha! Çok iyi oldu. Bu kadarını beklemiyordum. <laughs> Okan da beni çekiyor oradan. Çok iyi oldu. O da pofuduk giydi. Ben de bugün pofuduk böyle bir şey giydim. Böyle yumuş yumuş şeyleri çok seviyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak.
Ne o? Aa.
Ya. Nasıl havalıyım değil mi?
Harikasın.
Oo. Işık mışık. Aa. Bak bak. Bak bak. Gel gül kapak fotoğrafı. Bay bay. Bulutlar çok güzel. Bulutlar çok güzel.
Hayır, dalga geçmiyorum.
Dalga geçiyorum. Ben İmge Akbulut. Sana bağlanıyoruz Okan.
Bana niye bağlanıyorsunuz? Ben araba kullanıyorum, konuşamam.
Ben zaten bağlandım sana.
Aa.
Ya. <laughs> Birkaç gündür bu vlogu çekiyordum. Muhtemelen bu giriş videosu olur ama sonra pijamalı ve yeni uyanmış İmge'ye bağlanırsınız diye tahmin ediyorum. Böyle fışt falan geçiş yapsam ya. Tünele girdik. <laughs> Hoşçakalın. Okan'ın neşesini yerine getiren tek şey.
71, Anadolu Tat 1071, 1071, 1071.
Anadolu Tat 1071, 1071, 1071. <laughs> Ihlamur Kasrı'na geldik. Ben burayı çok seviyorum. Eskiden buraya çok yakın oturuyordum. Şöyle çay bahçesi gibi bir kafe gibi bir alanı var. Şurada da esas kasır var. Bu taraflara yolunuz düşerse kesin gelin bence. Burada tavus kuşu falan da var bu arada. Şu an şuradan bir tane yürüyor ama herhalde gösteremem size, şimdi deneyeceğim. Bakın şurada görüyor musunuz? Güzel kokuyor. Salatadan çok güzel. Kesin yemeyeceksin değil mi aşkım? Tavuklu çok değil. Tavuksuz üzerinden vereyim mi?
Hemen ısırayım tavuk üzerinde.
Dur bir dakika bekle. Ay bak kim geldi. Çok soğuk oldu. Güneş gidince, o yüzden beremi takacağım. Saçlarımı böyle kullandığım için şöyle ters tarafa alıp bereyi öyle takıyorum ki yapışmasın saçlarımı çıkarttığım zaman. Şimdi de bir önceki videoda size bahsettiğim kitabı biraz okuyacağım. Sonra gideceğiz.
Güzel bir mesai günü müydü?
Bana mı soruyorsun?
Evet.
Ha, ben güzel bir mesai günüydü dedin anladım.
<laughs> Güzel bir mesai günü müydü?
Evet, bence güzeldi.
Bence de güzeldi.
Sen güzel çalıştın.
Evet.
<laughs>
Hop. Yakaladım. Bak tekrar çıkarttım. Oo, ben burada sihir yapıyorum, farkında değilsin ya. İşte burası dünyanın en iyi profiterolcüsü. Kardeşim ekmeğimizin peşindeyiz ya. Eve gidiyoruz. Turşu mu alacağız biz gerçekten? Günaydın. Bugün kahvaltıda kendime yulaf yapacağım. Selam. Hala yiyemedim şunu. Şöyle kazağımı giydim. Zaten kameradan küçücük gözükecek, o yüzden çok sorun değil. Rujumu sürüyorum. Bence allık çok değiştiriyor insanı. Hiçbir şey kullanmasam, hiçbir şeyim yoksa bile rujla allık yapıyorum. Bakımlı gösteriyor ve o yataktan yeni kalkmış hali ortadan kaldırıyor bence. Eskisinden daha iyi. Çalışmaya devam edelim. Çok iş var. Burada püf nokta toplantıdayken şöyle kalkmamanız. Böyle yandan yandan küçük küçük şey <laughs> pardon deyip böyle gideceksin. Kombici geldi. İçeride yapmaya çalışıyorlar. Bunu da beğenmedim ya. Kombici gidince hızlı bir şekilde yumurtalı falan bir kahvaltı yapacağım galiba. Neyini beğenmediğimi de anlamadım. Sürekli yaptığım, sevdiğim bir şey ama balı mı az geldi, tarçını mı fazla geldi? Bilmiyorum. Küçük bir öğle arası. Nohut haşladım dün. Haşlamadım da ısladım. Islamak da sadece İzmir'de mi söyleniyor acaba? <laughs> Yulafı yedim ama yani Allah affetsin. Böyle biraz daha tuzlu bir şey yemek istiyormuşum galiba. Çay demledim, ekmek kızarttım. Okan daha önce kahvaltı etmişti. Ben toplantıdayken yedi o. Şimdi onları yiyeceğim. Çok hızlı tekrar toplantıya, kahve yaparım o arada. Toplantıya döneriz. Bir de bu nohutları haşlayacağım.
C vitaminimiz, kahvemiz, suyumuz. Bunu burada doldurdum, bunu burada attım. Kahveyi bile burada doldurdum ama çekmemişim. O yüzden bununla idare edeceksiniz. Bu fincanları çok seviyorum. Bunlar Okan'a aldığım ilk ev hediyeleriydi. Şöyle üzerine müstesna ve hissi kablel vuku yazıyor. Güzel Kelimeler Dükkanı. Paşabahçe'de de satılıyor ya şu an. Şimdi nohutlar haşlandı. Şöyle buzdolabı poşetlerini çıkarttım. Onları paylaştıracağız. Ve buzluğa. Ben şöyle muzları da donduruyorum. Parça parça. Ve şunlar da soğan. Böyle bir seferlik bir seferlik yemek için donduruyorum. Çok kolay oluyor. Havuza geldik. Şimdi biraz yüzme ve günün stresini atma zamanı. Merhaba. İmgeli günlere hoş geldiniz. Bugün beraber bir şeyler yapacağız. Hepsini anlatacağım. Beşiktaş'a geldim. Okan bıraktı. Şöyle Enze Börek diye bir yer var burada, biliyor musunuz? Biz eskiden çok gelir yerdik. Sağlıklı tatlı yiyecekler. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Yani kahvaltı edeceğim aslında. Size de göstereceğim.
Farklı bir şey ye diye.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Harika. Çok elim kolum aşırı dolu. Şimdi buraya eşyalarımı koyuyorum. Şuraya çantamı koyuyorum. Çekmedim mi acaba 2 saat? Neyse şuraya dedim eşyalarımı koydum. Tatlı bir bahçesi var. Şöyle arkaya da bakalım. Şu tatlı ekşi soslu tavuk. Sebzeli, fırınlanmış sebzeli bir salata ve mercimek köftesi. Duymayacaksınız muhtemelen.
Soğuk oldu. Şimdi buradan kalkacağım. Bir yerde videoyu editlemeye gideceğim. Kahve içeceğim. Okan da o arada işlerini halledecek. Arabayı uzak bir yere park edeceği için beni buraya bıraktı. Gitti. Ben yemek yedim. Şimdi kalkacağım, kahve içeceğim, video editleyeceğim. Bugünü de belki koyarım videoya. Bilmiyorum. Editin son hali diye. Çünkü kapanış falan hiçbir şey çekmemişim belki. Bu videodan koyarım. Hatta koyamazsam ne şimdiden çekeyim. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. <laughs> Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba. Merhaba.
İmge.
Evet.
Nasılsınız? Takip ediyorum da ben.
Aa, buyurun.
Evet.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ben de tam video çekiyordum.
Gerçekten.
Çekeyim mi seni de?
Olur.
Merhaba. <laughs> Ne haber? Seni tanıdılar. Bu da Nergis'in uğrudur. Şu giden kızlar. Şuradalar bakın. Ay çok mutlu oldum. Çok şaşırdı. Başlıyoruz. Birisi az aç. Biraz acı ama çok güzel. Kendini de çek.
Çekiyorlar.
Ha. Turşu suyunu içtik. Tatlı yedik. Ben lattemi içtim. Okan tıraş oldu. Seni çekeceğim. Hazır mısın?
Evet. Ben köfte yedim.
<laughs> Nerede?
Sen yemek yemedin mi?
Nerede?
Köftecide.
Neresi köfteci?
Beşiktaş'taki ünlü küçük köfteci var ya.
Turşucunun orada.
Evet. Ama sen yemek yiyordun o sırada.
Afiyet olsun. Tamam yedim evet. Şimdi ben edit yapacağım. Çünkü akşam evde vaktim olmayacak. Yarın sabah çok erken yola çıkacağız. Şimdi influencer'ınız çalışıyor. Çok sallanıyoruz. O yüzden kapatıyorum.
Eriyor içim, yanıyor içim eskisinden de.
Çok trafik var, gidiyoruz. Ben hala edite devam ediyorum. Ama manzara güzel. Biziz. Tamam tamam, ellemedim. Bay bay.